Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa gazetesi olarak Spor Toto yirmi üçüncü hafta bülteni ile sizlerle birlikteyim tekrardan. yirmi üçüncü hafta maçlarını hep birlikte sizler için, hepimiz için yorumlayacağız. Hemen ilk maçla isterseniz başlayalım. Birinci maç Gençler Birliği Beşiktaş. Biliyorsunuz üç büyük takım aynı puanda e, lige şampiyonluk mücadelesine tekrardan sıfırdan başlamış gibi kalan maçlarını oynayacaklar. Beşiktaş deplasmanda oynuyor Gençler Birliği'ne karşı. Bu maçta hata yapmasını beklemiyorum Beşiktaş'ın. E, iki diyerek ilk maçımıza yazıyoruz. Gençler Birliği Beşiktaş maçı Banko iki diyoruz. Fatih Karagümrük Fenerbahçe. Fenerbahçe şu saatlerde Başakşehir'le kupa maçı oynuyor. Bu maça biraz daha yorgun çıkacaktır büyük ihtimalle. Fenerbahçe'nin oynadığı futbol çok çok iç açıcı değil. Yani zaman zaman sıkıntılar yaşıyor. Aldığı sonuçlar e, çok net olmuyor kimi zaman. Yani bu tamamen benim görüşüm. Kimse yanlış anlamasın. Fenerbahçeli arkadaşlar falan cephe almasınlar yani bana. Kendi görüşüme göre konuşuyorum. Fatih Karagümrük çok sürprize müsait bir takım. Ne yapacağı belli olmuyor açıkçası. Hani normal maç olarak versem bunu kupon olarak kupon videosunda paylaşsam bu maç için karşılıklı gol olur derdim. Açık söyleyeyim. Ben bu maç için arkadaşlar Toto'ya sıfır iki çifte yazıyorum. Fenerbahçe kaybetmez diyorum. sıfır ve iki diyorum. Kuponumuza bu şekilde ekliyorum. Üçüncü maç Galatasaray Kasımpaşa. Başta dediğim gibi üç büyük takım lige yeniden başlıyormuş gibi şampiyonluk mücadelesine yeniden sıfırdan başlıyormuş gibi kalan maçları oynayacaklar. Galatasaray'da bu yönde e, iyi bir takım. E, üç büyük takımın da şansları eşit bana göre. Birbirinden daha üstün değil. Bu maçta Kasımpaşa'ya karşı Galatasaray'ın puan kaybı yaşamasını beklemiyorum ben. Banko bir diyorum. Üçüncü maçı bu şekilde geçiyorum. Diğer maç Trabzonspor Gaziantep. Gaziantep Video, kupon videolarımda da söylüyorum sık sık. Sudimika'nın gidişinden sonra bayağı sarsıldı. Hala henüz kendisini toparlayabilmiş değil futbol olarak, mantalite olarak. Trabzonspor da Abdullah Avcı'yla iyi bir çıkış yakaladı. Ee, Abdullah Avcı geldiğinden beri sadece bir Galatasaray mağlubiyeti var. Onun dışındaki bütün maçlarda ya galibiyet ya beraberlik şeklinde sonuçlandırdı. Beşiktaş'ı da mesela İstanbul'da yendi. İyi bir takım. Ee, şu an için futbol olarak güzel de sonuçlar alıyor. Trabzonspor'da banko diyorum. Onu da o şekilde geçiyoruz. Göztepe, Başakşehir. Başakşehir, başta da söyledim, şu an Fenerbahçe ile kupa maçı yapıyor şu dakikalarda. Ben İzmir'de Göztepe'nin bu maçı vermesini beklemiyorum. bir ve sıfır çifti olarak Toto'ya ekliyorum arkadaşlar. Göztepe kaybetmez bana göre. Diğer maç Çaykur Rizespor, Erzurumspor. Rize toparlanma yolunda, iyi futbol oynamaya başlıyorlar yavaş yavaş. Yani ufak ufak kendilerini bulmaya başlıyorlar. Kendi evinde zaten güçlü bir takım normal şartlarda. Kolay kaybeden bir takım değil. Erzurum da bana göre yani bu ligin takımı değil, zaten düşecek. Ben öyle düşünüyorum. Şimdiden düştü gözüyle bakıyorum Erzurum'a. Banko Çaykur Rize diyorum arkadaşlar. Yedinci maç Kayserispor Ankara Gücü. Kayserispor da alt sıralardan kurtulma mücadelesi veriyor. Buna istinaden oynadığı maçlarda da gayet temkinli maçlar e, yapıyor. Biraz da kısır geçiyor çoğu zaman maçları. Ankara Gücü de aynı şekilde. E, yirmi bir takım var biliyorsunuz ligde. Şu an yirminci sırada mesela Ankara Gücü. Onun da on sekiz puanı var. Lig sonuncusu Denizlispor. Onun da on sekiz puanı var. İkisi aynı puanı, yirmi ve yirmi birinci sırayı paylaşıyorlar. Ee, Kayserispor'da mesela biraz daha üstte. yirmi dört puanı var. Ben bu maçta Kayserispor hata yapmamalı düşüncesindeyim. Yani aslında Ankara Gücü'nün de düşmesini istemem ligden ama birileri düşecek sonuçta, yapacak bir şey yok. Ee, Kayserispor Banko diyorum arkadaşlar. yedinci maçımız Kayseri Ankara Gücü. Banko Kayseri. Diğer maçımız Konyaspor Denizlispor.
Konyaspor üç dört haftadır içeride dışarıda gol atamıyor. Böyle bir sıkıntısı var. En son e, İsmail Kartal'la hafta içinde e, teknik direktörleriyle yollarını ayırdılar. Şimdi kim gelecek onu bilmiyorum açıkçası. Denizlispor'da dediğim gibi ligin sonuncusu. Yani aslında yani ligin sonuncusu dediğim takımların bile hala kurtulma şansı var. Çünkü puanlar birbirlerine çok yakın. Öyle bir durum var. Mesela Konya yirmi dört puanda, lig sonuncusu Denizli on sekiz puanda. Yani aralarında bir altı puanlık bir fark var ki bu hiçbir şey değil. Bu maç için ben şimdi Konya'nın e, teknik direktör değişikliğinin de etkisi olur olmaz bir şey diyemiyorum. bir ve iki diyorum. Beraberlik şansı tanımadığım bir maç. E, ya Konya alır ya Denizli alır diyorum. İki seçenekli işaretliyorum bunu. Hatayspor, Alanyaspor. Hatay kendi evinde çok başarılı. Çok beğeniyorum oynadığı futbolu. Alanyaspor uzun süre biliyorsunuz ligi lider götürdü. Sonradan bir düşüşe geçti. Şu an mesela beşinci sırada ligde. Büyüklerden bir yedi puan kadar bir geriye düştüler mesela. Hatay'da otuz sekiz puanda mesela altıncı sırada, Alanya'nın hemen arkasında. Ben bu maçta Hatay kazanmalı diyorum. Banko bir yazıyorum. Bunu da bu şekilde geçiyorum. Arkadaşlar size bir e, isyanım var. Onu söylemek istiyorum. E, diğer maçlara geçmeden önce. Bu Toto videomu ortalama beş yüz civarında e, görüntülemesi var. beş yüz kişi kadar izliyor. Benim mesela bu kadar abonem yok. Bu beş yüz kişiden iki tane, üç tane, dört tane, beş tane belki en fazla abone geliyor arkadaşlar. Ya hani izliyorsunuz, yani beğeniyorsunuz ki e, izliyorsunuz bu kadar diye düşünüyorum. Ya bir de abone olun size zahmet. Kanalıma abone olun, bana destek olmuş olun. Yani bir yorum yapmasanız da e, yani bir beğeni atın en azından. Bir etkileşim olsun. Abonelik yapın, dediğim gibi bana katkınız olsun. Size zahmet. Es geçmeyelim. Yani sadece Toto videosuyla ilgileniyorsanız da e, abone olun. Toto videolarında e, bildiriminizi açın mesela. Ne zaman yüklersem hemen bildiriminize düşsün. Ondan sonra izleyin. Yani e, bana çok büyük desteğiniz olmuş olur. Şimdiden abone olan, destek olan, beğeni atan herkese, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Nerede kalmıştık? onuncu maç. Antalyaspor, Malatyaspor.
Şimdi Antalyaspor çıkışta. Yani nasıl çıkışta? Şöyle söyleyeyim size. Oynadığı son sekiz maçta mesela iki mağlubiyeti var sadece. Onun dışında da e, üç olması lazım. üç galibiyeti var. beş tane de beraberliği var. Öyle bir çıkışta, yani daha alt sıralardan kendini daha üst sıralara atmış durumda şu an. Malatyaspor genel anlamda yerinde sayıyor. Yani yeniliyor, berabere kalıyor, galip geliyor, yeniliyor, yine berabere kalıyor falan, böyle değişik bir e, potansiyeli var. Yani birçok kesim bu maçta mesela beraberlik bekliyor, biliyorum. Ee, yorumcularda şeylerde falan baktığım kadarıyla. Ben Antalyaspor'un kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Banko bir Antalyaspor diyorum. Bu maçı da geçerek Türkiye Ligi'ni, Türkiye Süper Ligi'ni bitirmiş oluyoruz. on birinci maç Leicester City Liverpool. Arkadaşlar Liverpool hafta sonunda hezimete uğradı Manchester City'ye karşı. Yani öyle böyle bir hezimet değil. Hiç beklemediği bir sonuç aldı. Kazanmayı düşündüğü maçta, kazanmayı istediği maçta e, ağır bir yenilgi aldı. Öyle söyleyeyim. dört bir gibi bir mağlubiyeti oldu. Leicester City de ligin iyi takımlarından. Mesela şu an için üçüncü sırada. Yani kırk üç puanda üçüncü sırada Leicester City. Mesela Liverpool'da dördüncü sırada, hemen arkasında, o da kırk puanda. Yani Leicester da kötü bir takım değil. Ben bu maçta arkadaşlar aslında üç seçenekli kapatmak istiyordum kuponu. bir sıfır iki yazayım diyordum ama tabii şeyi arttırmamaya çalışıyoruz. Bakiyeyi, oynanacak olan bakiyeyi otuz iki lirayla sınırlıyorum mesela. Yani herkes oynayabilsin, çok yüklü şeylerde olmasın diye ama tabii söylediklerimize istinaden benim anlattıklarıma göre, yorumladıklarıma göre oynayacak olan varsa daha yüklü oynayabilen yanlarına ona göre ikinci seçenekleri falan istediği gibi ekleyebilir. Kazanma şansını arttırabilir tabii ki. Geçen hafta on iki tutturdum. on beşte on iki yaptım. Ee, yani on beşte on beşte yapabilirdik belki. Bazı işte dediğim gibi otuz iki liraya sınırlamak adına yaptığım tercihlerden kaynaklanan bir üç tane kayıp oldu, açık söyleyeyim size. Yani en kötü on beşte on dört olurdu yani. O kadar netti. Neyse.
Şimdi Leicester City Liverpool maçına ben dediğim gibi kapatmayı düşündüm ama sınırlandırmadan dolayı Liverpool'un da aldığı geçen hafta sonunda aldığı e, hezimetten sonra City'ye karşı bu maçı vermemesi gerekiyor. E, yaptığım analizlerde kaybetmemeli, kaybetmeyeceği yönünde çıkıyor bana göre. Bu yüzden Leicester, e, Leicester City Liverpool maçında sıfır ve iki işaretliyorum. İki seçenekle bu maçı atlamış oluyorum. Manchester City Tottenham. Az önce bahsettiğim gibi Liverpool'u dört birlik bir skorla City yendi. Ee, üstelik deplasmanda yendi. Liverpool'un kendi sahasında yendi. Tottenham'da en son e, kendi evinde West Bromwich'i iki sıfır mağlup etti. Şimdi City şu an lider. Üstelik yirmi iki maçta elli puanla lider. En yakın rakibi Manchester United yirmi üç puanı, şey yirmi üç maçta bir maç fazlasıyla kırk beş puanda. Yani en yakın rakibine City bir maç eksik olarak beş puan fark atmış durumda. Şampiyonluk yolunda özellikle Liverpool galibiyeti onlar için çok iyi oldu. Şimdi Tottenham nerede derseniz Tottenham sekizinci sırada arkadaşlar. otuz altı puanı var. Şampiyonluk şansı zaten Tottenham'ın yok. Tottenham Şampiyonlar Ligi'ne katılmak adına çırpınıyor şu an. Ama ben City'ye diş geçirmesini hiç beklemiyorum. City Liverpool galibiyetinin moraliyle de Tottenham'ı büyük ihtimalle onu da geçecektir. Maç sonu bir Banko City diyorum. Ve geçiyoruz Napoli Juventus maçına. Şimdi Napoli Juventus maçı biraz sanki bana göre tehlike arz ediyor. Öyle bir e, durumu var. Hani Juventus, herkes Juventus, Juventus diyecektir büyük ihtimalle ama yani sürpriz çıkma ihtimali var aslında maçta. Onu da şöyle söyleyeyim size. Juventus şu an mesela üçüncü sırada. Birinci, ikinci sırada Milan ve Inter var. yirmi bir maç yapmışlar. Juventus yirmi maç yapmış, kırk iki puanda. Milan'la arasında yedi puan fark var. Eksik maçını kazanırsa dört puana düşürecek aradaki farkı. Lazio'da şey pardon Lazio diyorum. Napoli'de altıncı sırada şu an. Onun da yirmi maçı var. otuz yedi puanda. Yani orada da puanlar birbirine çok yakın. Yani şampiyonluk ve Avrupa yolundaki puanlar birbirine yakın.
Ee, Juventus, ben bu maç için Juventus kaybetmemeli düşüncesi, yani mağlubiyetine şans tanımıyorum Juventus'un. Napoli kazanamaz diyorum. sıfır ve iki olarak çift seçenek işaretleyerek bu maçı da geçiyorum. Inter Lazio maçı. Az önce de söyledim. Inter ikinci sırada. Lazio da beşinci sırada. yirmi birer maçları var. Inter'in kırk yedi puanı var. Lazio'nun kırk puanı var arkadaşlar. yedi puanlık bir fark var arada. Inter kendi sahasında oynamanın avantajı var. Ama Lazio da hiç kötü bir takım değil tabii ki. Ee, ben bu maç için hani sürpriz olabilme ihtimaline karşı biraz da hani sürpriz derken en fazla beraberlik kadar sürpriz. Inter ve beraberlik diyorum. bir ve sıfır olarak bu maçı yazıyorum. Ve son maç. Real Madrid Valencia. Şimdi Real Madrid hepimiz biliyoruz. Valencia'yı da hepimiz biliyoruz. Yani bunlarla ilgili söylenecek çok fazla bir şey yok ama hani sezon sezon tabii değişebiliyor bazı şeyler. Real Madrid mesela şu an üçüncü sırada kırk üç puanda. Yani orada büyük ihtimalle Atletico Madrid zaten şampiyon olacak, öyle söyleyeyim size. Yani en yakın rakibi Barcelona şu an kırk üç puanda. Real Madrid de aynı şekilde kırk üç puanda. İkinci, üçüncü sırayı avarajla paylaşıyorlar. Atletico Madrid elli bir puanda. sekiz puanlık bir farkları var. Artı Atletico Madrid'in bir maçı eksik onlardan. Onu da kazanmış olsa on bir puan fark oluşturmuş olacak ki bu saatten sonra o farkı kapattırmaz yani büyük ihtimalle. İyi de oynuyorlar normal şartlarda. Ee, Real Madrid dediğim gibi üçüncü sırada. Yani şampiyonluk için muhakkak mücadele ediyor ama biraz zor olacak. Valencia bu sene daha kötü, daha alt sıralarda, mesela on ikinci sırada yirmi dört puanı var. Düşme hattına yakın. Yani düşme hattının üçüncü takımı şu an yirmi puanda. dört puanlık bir farkları var arada. Ben bu maçta Real Madrid kazanır diyorum arkadaşlar. Banko diyorum bir. Ee, ve Toto'muzu bu şekilde oluşturuyoruz. Toplam e, bedel söylediğim gibi e, otuz iki T L. Herkes oynayabilsin diye. Ve tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar, lütfen. Yani beş yüz küsür kişi seyrediyor Toto videosunu. E, abone gelmiyor. Lütfen rica ediyorum, abonelik yapın kanalıma. Abone olun. E, bana katkı sağlamış olun. Arada beğeniler atın. E, çok memnun olurum. Herkese bol şans, bol kazanç diliyorum. İnşallah Toto'yu bu hafta biz kazanacağız. Görüşmek üzere.